Türk Toraks Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arzu Yorgancıoğlu yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Hocam, Türk Toraks Derneği gerçekten örnek teşkil edebilecek bir sivil toplum kuruluşu. Ben hep söylüyorum, sağlık ama sağlıktan ziyade halk sağlığını, halkı ilgilendiren her konuda mutlak ki bir farkındalık yaratıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle bu diğer derneklerden sizi ayıran özellik nedir? Bize bundan biraz bahseder misiniz?
Elbette çok büyük mutlulukla bahsederim. Çünkü çok gurur duyduğumuz bir özelliğimiz. Bizi diğer uzmanlık derneklerinden ayıran en önemli özelliğimiz. Biz sadece amacımız ulusal akciğer sağlığını iyileştirmek, geliştirmek, korumak. Ama bunu yaparken sadece biyomedikal perspektifle, yani tanı ve tedavi çerçevesinde bir yaklaşımla gitmiyoruz. Hastalıkların oluşma nedenlerini, onların nedenlerin nedenlerine iniyoruz ve koruyucu hekimliğe yöneliyoruz ve sağlığın sosyal bileşenlerine kafa yoruyoruz. O nedenle de işte hep söylediğimiz gibi bir uzmanlık derneğinin sınırlarını zorluyoruz aslında. Pek çok alanda çalışıyoruz. Bu sağlığın sosyal bileşenlerine ulaşabilmek için de işte meslek olsun, kadın olsun, çevre, hava kirliliği gibi pek çok alanda çalışma yapıyoruz. Ve bunların sonuçlarında oluşacak hastalıklarla da yine tabii ki tedavi çalışmalarımızı, bilimsel çalışmalarımızı yönlendiriyoruz.
Hocam ben yaptığınız çalışmaları yakından takip ediyorum. Herhalde son yılların belki de Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük kampanyalarından birine imza attınız.
Evet, evet, evet.
Yani sokaktaki insanlar, esnaf, herkes bir şekilde
Mum üflüyor. <laughs> Evet, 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 evet.
pasta kampanyası diyor ve biliyor. Öncelikle nasıl yola çıktınız? Tahmin ediyor muydunuz buraya gelmeyi?
Hiç etmiyorduk. Biz çok amatörce bu yola çıktık. Türk Toraks Derneği Merkez Yürütme Kurulu'nda. Amacımız şuydu yola çıkarken, biz alanımıza farkındalığı arttırmak istiyorduk. Yani göğüs hastalıklarının ne olduğunu, hangi hastalıklarla göğüs hastalıkları uzmanlarının mutlaka uğraşması gerektiğini nasıl vurgulayabiliriz diye düşünürken aslında bu bizim çok eski solunum fonksiyon testi cihazları yokkenden beri kullanılan bir metottur. O zaman hastalar ameliyata girmeden kibrit üfletilirmiş. Biz de görmedik o günleri ama kibrit üfletilirmiş. Bu bir nevi solunum fonksiyon testi olurmuş. Bizim de düşünce buradan aklımıza geldi. O nedenle bu bir bilimsel çalışma yaptık biz bunun için. Yani o 30 mum 40 santim ezbere değildir. Ölçüldü, hastalarda çalışıldı. Bilimsel Komite Başkanımız tarafından bizzat. Ve bu değere ulaştık. Bu bizim için bir solunum fonksiyon testini halka anlatma, basit anlatma yöntemiydi. Ama tabii çok sıcak bir yöntem oldu. Yani herkesin hayatında en az Yılda bir kez yaptığı bir işi biz gündeme getirdik. Sosyal medyada herkes doğum gününü paylaşırdı zaten. Bundan faydalanmak istedik. Hakikaten ummadığımız kadar da başarılı bir kampanya oldu.
Çok güzel isimlerden de kampanyaya destek geldi sanıyorum hocam.
Evet, evet, evet. Gerçekten yani aşağı yukarı 18-20 ünlü isim. Bunun içerisinde çok değerli gazeteciler var, bilim insanları var, sanatçılarımız var, ses sanatçıları, sahne sanatçıları var ve hiç koşulsuz destek verdiler. Yani o bizim için çok anlamlıydı. Hepsi yürekten Toraks Derneği'nin kampanyasını destekliyoruz dediler. Ayrıca biz sormadan da ara ara güzel mesajlar verdiler. Sigara mesajları verdiler mesela pek çoğu. O nedenle onlara da çok müteşekkiriz gerçekten. Onların göz önünde olması bizim kampanyamızın bilinirliğini çok arttırdı.
Halktan da sanıyorum kampanya ile ilgili çok güzel videolar geldi hocam.
Evet, evet.
Bununla ilgili de bir yarışma düzenlendi.
Evet, evet.
Bu videoları da değerlendirmek gerekirse.
Değerlendirdik elbette. Çok güzel videolar geldi. Biz birkaç ödül açıklamıştık. Bunlardan sadece bir tanesine değecek gibi bir video bulabildik. Diğerleri de çok sevimliydi ama burada yine kongremizin otelinde olsun istedik. Kongre otelimizde bir konuk edeceğimiz ödülümüz oldu. Birinci videomuz da belli. Onu da paylaşacağız kongre içerisinde. Çok emek verilmiş bir video o da.
Peki hocam, herhalde her kanalda, her gazetede bir şekilde yer aldı.
Yer aldık.
Yani hem de güzel manşetten haberler vardı, ana haberlerde pasta vardı.
Evet. Evet. Evet.
Zaten sanıyorum halkın bu kadar da duyması bu sayede oldu.
Evet. Evet.
Siz nasıl görüyorsunuz peki şu an basında yer alan kampanyayı?
Evet. Şimdi bizim tabii rakamsal bir takım veriler geldi elimize. Çok şaşırtıcı veriler. Bunlar yaptığımız kampanyanın aslında bakacak olursanız 1,5-2 ay süren bir kampanya ama 1,5 milyon dolar kadar reklam eşdeğeri olduğunu öğrendik. Bunlar tabii bizim alanımızda bilmediğimiz şeyler. Bunları da öğrendik. Bizim için ulaştığımız kişi sayısı önemliydi. 23 milyon kişiye ulaşmışız. Bu çok büyük bir başarı gerçekten. Ve de günlük tekil ziyaretçi olarak da yaklaşık 8 milyona yakın bir ziyaretçi sayısına ulaşmışız. Gerçekten çok yüksek rakamlar. Ama tabii bu 23 milyon kişiye ulaşım sonrasında nasıl yansıyacak? Bunu nasıl ölçeceğiz? Bu biraz zor. Çünkü başlangıçtaki biz bu kampanya başlamadan önceki farkındalığını bilmiyoruz. Şimdi belli bir farkındalığı arttırdık ama tabii önceyi çok iyi bilmediğimiz için bizim ölçme değerlendirme metotlarımızı buna uygulayamıyoruz. Ama genel anlamda baktığımız zaman farkındalığın gerçekten çok büyük oranlarda artmış olduğunu görebiliyoruz.
Kesinlikle hocam arttı. Ben de bizzat tanık olan isimlerden biri olarak kesinlikle farkındalık arttı.
Evet. Evet, evet, evet,
Herkes artık Bir pastaya ben de üfleyeyim acaba göğüs bu kadar önemli miydi?
Göğüs. Evet, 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 evet.
Nefes bu kadar önemli miydi?
Benim her girdiğim ortamda hocam bizi pasta üfletecek miyiz?
Aslında orada
Arkadaş toplantıları, akşam toplantıları hemen önümüze bir pasta gelir oldu artık.
evet hocam, pasta tamamen bahane oldu aslında.
Bir test yapar olduk. Evet. Evet, evet.
Nefesin bu kadar önemli olduğu halk tarafından da bir kez daha yenilenmiş oldu.
Evet.
Peki hocam, derneğin önümüzdeki dönemde gene bu kadar ses getirecek, bu kadar etki yaratacağını planladığınız projeleri var mı?
Aynen öyle. Sürpriz diyelim. Var. Şimdi biz bu işi böyle başarınca biraz heveslendik. Yine düşünüyoruz. Yine beyin fırtınası yapıyoruz. Bizim Merkezi Yürütme Kurulumuz var ama esas Genel Merkez Danışma Kurulumuz var. GMDK dediğimiz 70 kişiden oluşan. Onlar bizim ufkumuzu açıyor zaten. Orada tartıştırıp bir sonraki dönem ne yapabiliriz? Bir sonraki dönem artık işte belki bu kadar hastalığa yönelik değil ama daha koruyucu hekimliğe yönelik bir kampanya yapılabilir. Bunları düşünüyoruz, tartışıyoruz ama yine sürprizlerimiz olacak.
Biz de heyecanla bekliyoruz o zaman hocam.
<laughs> Evet, ben bu arada tabii Serenas'ın ekibine, Medyas ekibine, başta Zerrin Hanım olmak üzere çok yürekten teşekkür ediyorum. Bizi bilmediğimiz bir yolda çok güzel yürüttüler diyeyim ve sonuçta başarı hepimizin ortak oldu.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Yayınımıza katıldığınız için de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.